Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda İzmir Bergama'dayız. Yanımızda işletme şefimiz var. İşletme şefimiz Faruk Bey bizimle birlikte. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Faruk. Gaziantep'ten geldik buraya, İzmir Bergama'ya. Buraya baktık böyle damak tadı güzel olsun diye tekrardan Antep e, damak tatlarını tanıtmak için şey yaptık işte, buraya bir lokanta açalım dedik ve burayı açtık.
Hangi lezzetler ön plana alıyorsunuz?
Ön planda patlıcan kebabı işte. Ondan sonra et kuşbaşı, e, Adana kıyması. Bir de kendime özgü sebzeli tavuk kıyması yaptım. O da çok güzel beğenildi.
Sebzeli tavuk kıyması.
Evet.
İlk defa duyuyorum. Biraz açabilir miyiz?
Onu ben... Tabii. Normal tavuk göğsü, kuyruk yağı, zebze, kırmızı biber, yeşil biber. Bunları doğruyorum sadece içine. Ondan sonra zırhla çekiyorum yani iyice bir. Ondan sonra şişe saplıyorum kendine. Adana gibi.
Bu lezzet size özgü lezzet.
Evet. Antep'te pek çok kişi biliyor ama yaygın değil.
Şu anda Bergama'dayız. Bergama bu lezzetleri biraz uzak, değil mi?
Evet, o da aşırı derece uzak. Hatta gelen çok mutluluk duyuyor. Yani böyle teşekkür ediyorlar. Damak tadımız geldi, güzel bir şeyler yedik diyorlar. Yani sizin sayenizde dediler. Daha iyi olmaya çalışacağız inşallah.
Evet. Zaten e, bir aile bütünlüğünde burada hizmet veriyorsunuz. Personelinizden biraz bahsedelim.
Çalışanlar biri eşim, arkadaşımın öbürü hanımı, öteki de onun akrabası. Öyle yani, yabancı yok içimizde. Hep aileyiz yani burada.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederim. Sağ olun geldiğiniz için. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.